Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlusunuzdur. Günün son videosu, günün son yorumuyla sizlerle beraberiz. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Can dostlarım, bireysel danışmanlık ve kampanyalar devam etmektedir. Benden bireysel danışmanlık ve çalışma almak istiyorsanız 0538 312 1877 numaralı WhatsApp hattı üzerinden asistanım Buse Hanım'dan randevu oluşturabilirsiniz. Ama bu randevularda gerekli bilgileri almak için WhatsApp hattı üzerinden yazarak görüşmeniz gerekmekte. Çünkü aynı anda asistanım birden fazla kişiye cevap vermekte. Yani yazarak telefonu meşgul etmemiş oluyoruz. Can dostlarım, niyetleriniz, dilekleriniz doğrultusunda yaptığım bakımlarım özellikle sıkı takipçilerime, kanalıma, bana saygı gösteren tüm gönül dostlarıma sonsuz sevgi ve saygılar diliyorum. Şimdi sizler için harf seçmek istiyorum. Diyarbakır'ın D'si, Zonguldak'ın Z'si, Rize'nin R'si, I, I, J harfi, Paris'in P'si, Yozgat'ın Y'si, Trabzon'un T'si ve son harfimde Edirne'nin E'si diyorum. Kaç harfle uyumlandığını bana da söyle. Niyetin niyetim, dileğin dileğim olsun. Zamansız zamana niyetlendiğim bakımlarımı denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Genelde abonelerim gündüz çalıştıkları için diğer iki videomu izleyemediğinden yorumlarda bahsediyor. Denk geldiğiniz zaman yani akşamları gönül rahatlığıyla izleyip dinleyebilirsiniz. Özellikle bir tane de olsa gündüz, yani gece de olsa gündüz de olsa bir tane canlı yayına katılmaya gayret gösterin. Yakın zamanda ailenden ya da çok yakın dediğin bir dostundan yardım istediysen ya da yardım istemeyi düşünüyorsan bu istediğin yardımı göreceksin. Yani karşılığını alacaksın. Yardımına evet diyecekler. Ama kısa süre içerisinde değişim yaşayacaksın. Sana desteklerinden beraber.
Ama sen bu değişimi aşktan ya da aklımdaki kişi, kalbimdeki kişiden değişim bekliyorum diye niyetlendiysen, özellikle aşk konusunda değişim istiyorsan bunun için de değişim kısa zaman içinde yaşayacaksın. Ama ben hayatıma yeni biri girsin, hayatımda yeni bir aşk olsun istiyorum diyorsan yeni bir aşk için biraz vadesi var. Yani 3 ay kadar bir süre görüyorum. Bu sürenin sonunda karşına çıkacak bir kişi ve bu kişinin karşına çıkmasıyla hayatında yeni bir dönem başlayacak. Özellikle vadesi 3 ay ama 3 rakamının olduğu günlere dikkat etmende fayda var can dostum. Bugünlerden birinde tanışacaksın ama bu konuda tanıştığın kişiden isteklerine, beklentilerine kocaman bir cevap gelecek. Canım benim, yaşadığın sıkıntı, yaşadığın moral bozukluğu ailenden ya da bir dostundan göreceğin destekle bu sıkıntıları atlatacaksın. Bil ki çevrendekiler senin ve sıkıntın için ellerinden gelen yardımı yapacaklar. Onların desteği bu olayda çok önemli. Senin sıkıntılarını atlatmanda çok önemli. Zaman zaman sana kızabilirler. Zaman zaman senin sinirleneceğin tavsiyeleri verebilirler. Ama sana yardım etmeye çalıştıklarını asla ve asla unutma. Özellikle haneden ya da sevdiğin kişilerden bir bayan var. Böyle kraliçe gibi oturmuş tahtına. Sağa sola böyle emirler yağdırarak şöyle yap, böyle yap, şunu yap, bunu yap der gibi. Bu durumdan rahatsız oluyor olabilirsin. Yaşından dolayı susuyor olabilirsin ya da saygıdan dolayı susuyor olabilirsin. Ama emin ol, bu kişinin desteği herkesten daha fazla olacak sana.
Planda olmayan bir yolculuğun, ancak bildiğin bir yer, bildiğin bir yere gideceksin can dostum. Bu yolun sonunda öncelikle Manisa'nın M harfi olan isminde soy isminde Manisa'nın M'si, Adana'nın A'sı olan bir kişiyle bir konuşma ve bu konuşmadan sonra aklına takılı kalan bir soru işaretinin çözümünü de bulmuş olacaksın. Canım, parasal olarak ya da işle alakalı kafanı kurcalayan bir durum mu var? Ama bu konuyla alakalı, parayla alakalı ihtiyaçların çok fazlaysa, yani beklentilerin varsa aslında zorlanıp da başarabilirsin ama istediğin paranın hayat şartlarına, senin şartlarına, yaşam şartlarına göre çok zor, çok farklı olduğunu görmekteyim. Yani gelirin 1 ise 5 bekliyorsun. Senin imkanların 3 ise hedeflerin 10 diyeyim. Yani zor olanı hedefliyorsun ama kendini zorlarsan başarabilirsin ama sadece zorlarsan bu durumun çok da kolay olmayacak diyor. Onun için maddiyatla ilgili beklentilerin varsa bu konuyu bir kere daha düşünmelisin. Özellikle parasal yönden para sıkıntılarım toparlansın diyorsan kendini strese sokmamak, daha fazla bunalmamak istiyorsan özellikle ödemelerini, para alışverişlerini, maddi problemlerini, kısacası ayağını yorganına göre uzatmayı bilmelisin can dostum. Bazı riskli davranışlarda bulunmuşsun ya da riskli şeyler yaşamışsın. Bu da riskli kararlar almana neden olmuş ya da olacak. Zaten çevrendekiler de senin zor durumda olduğunu, sıkıntıda olduğunu biliyor ve tahmin ediyor. Ancak Bazı önlemler de aldığını görüyorum. İşte bu önlemler senin bu riskli durumdan büyük bir başarı da yakalayabileceğinden bahsediyor bize. Var olan problemlerinin çözüleceğinden bahsediyor bize. Risk alınmış, riskli kararlar alınmış ama beraberinde tedbir de alındığı için önüne açılacak sürpriz kapılarında, şans kapılarında gözüküyor. Bir kişiyle aranda bir konuşma var, karşılıklı bir konuşma olacak. Ama bu konuşmanın sonrasında senin kafan biraz karışacak. Ama kafan karışsa bile bu konuşma sana iyi gelecek. Özellikle bazı olayları farklı bir gözden görmeni sağlayacak can dostum. Canım, hanede gözüken bir hastalık var. Sen mi hastasın, hastan mı var? Asel yıldızı etkisi altına almış haneyi. Bu hastalık tedbirli olunursa ilerlemez ama tedbirli olunmazsa özellikle grip, nezle, öksürük gibi kişiden kişiye bulaşabilir. Kısa zamanda iyileşmek, önemli olmadan atlatmayı düşünüyorsanız bu hastalığa dikkat etmelisiniz. Özellikle kalabalık ortamlara girirken, özellikle el yıkama, dezenfektan gibi olaylara dikkat etmeniz, özellikle hastalıktan korunmanız gerekmekte. Eğer bu olayla ilgili de bir sıkıntı yaşıyorsan özellikle salı ve cuma gününe dikkat et. Salı ve cuma günü sevdiğin ya da senin bu konuda sağlıkla ilgili bir yakalanma riskin, hastalanma riskin daha yüksek. Dikkat etmelisin. Hafif atlatmak, bu hastalığı ağır geçirmek senin elinde. Dikkat edersen sağlığın çok fazla tehdit altında olmadan atlatacaksın can dostum. Canım benim, biraz sıkıntılı, sorunlu bir dönem çıkmış. Özellikle şu anda yaşadığın durum bunlardan ibaret. Senin bir konuda netleştiremediğin, yakalayamadığın, toparlayamadığın bazı durumlar var. Bu yüzden sinir, stres eşit oranda artmış.
Bir yolum var. Senin de gördüğün gibi bir yolun sonunda seni gizlice bekleyen birisi var. Bu kişi sen yolda, gittiğin yolda, yaşadığın süreçte amacına ulaşmazsın diye bekliyor. Senin mutsuzluğunu, senin amacını başaramaman için kendini, eyvah <laughs> ne oluyor? Ayarlıyor. Can dostum, fincanınız uçuyor. Kendini amaç edinmiş. Adeta sen başarısız. Ama aktı yahu, dur bakalım. Sen başarısız olursan adeta mutlu olacak. Yani bu seninle rakip halinde biri mi? Sanki sen başarısız olursan senin yerini mi alacak? Ya da senden bir rakipliği, bir savaşı mı var? Senin mutsuz olmanı istiyor. Senin başarısız olmanı dört gözle bekleyen bir insan. Aman düşse, tökezlese de yerini ben alsam ya da ben mutlu olsam, o mutsuz olduğu için ben sevinsem der gibi. Ama iki kişi ya da iki olay arasında kalacaksın. Bu iki kişi ya da bu iki olay arasında yaşayacağın büyük bir kararsızlıkta görüyorum. Adeta elin ayağına dolaştı, heyecanlandığın, ne karar vereceğini bilemediğin bir süreç. Ama bu heyecan, bu ikilem, bu sıkıntı inşallah geçecek. Çok merak etme. Can dostum, gereksiz endişeler de var bakımında. Öncelikle gereksiz endişelerden kendini arındırmanda fayda var. Gereksiz endişelerden kurtulursan kendini daha huzurlu, mutlu hissedeceğin bir süreç. Aynı zamanda karar vermeni de kolaylaştıracak bu zincir bilgin olsun. Canım, önümüzdeki 15 gün senin için önemli.
15 gün daha sabırlı davranırsan, yani 15 gün sabredersen, isyan etmezsen şans kapıların açılacak. Özellikle şans kapılarının içinde en ön sırada parasal bir konu söz konusu. Bir kısmetin var, parasal olarak önüne kapın açılacak. Ama burada en önemli detay sabır. Sabırsızlık etmemen lazım. Ama bu şansı kaçırmaman için de dikkatli olman lazım. Detaylar çok önemli. Sen dikkat ettikçe her şey daha güzel ve daha kolay olacak can dostum. Can dostum, özellikle dikkatimi çeken şey Yunus balığı. Bu figür yeni bir ilişki başlayacağını müjdeliyor ama bu kişi yeni kişi mi, bu kişi eski kişi mi bilmen için sana destek olacağım. Öncelikle bu kişi tam da senin tipinde diyebilirim. Yani sen zayıfsan zayıf, sen orta boyluysan orta boylu. Böyle boyu boyuna çıkmış, senin tipinde çıkmış, bilgin olsun. Bu kişiyle bir arkadaşın sayesinde tanışacaksın ya da var olan bir kişi ise bu kişiyle bir arkadaşın, dostun sayesinde tekrar barışacaksın. Ne zaman dersen önümüzdeki ay içerisinde bu konuda yaşanacak güzel gelişmeler var. Ben sana daha net bilgi istiyorsan önümüzdeki ayın 5'inden 15'i arasında dikkat etmeni öneriyorum. O günlerin birinde ya bir mesaj ya bir buluşma ve sandığından daha kolay geçecek. Zaten bir mesaj attım mı ya da aradım mı gerisi kendiliğinden gelecek. Daha da güzeli aranızda güzel bir ilişki başlayacak. Bir iş teklifim var ama hesapta olmayan bir iş teklifi demek doğru olur. Belki de ben bunları söylerken ne alaka diyorsun ama Özellikle kendine koyduğun sınırları yıktığın bir iş. Mesela ben hiç şehirler arası çıkmam dediğin bir işte şehirler arası. Ben pazar günü çalışmam dediğin bir işte pazar günü çalışabileceğin. Yani alışılmışın dışında, senin sınırlarının dışında bir iş teklifin gelecek. Özellikle sen ve para. Sen ve para kazanmak gibi bir ikili oluşturacaksın. Tabii ki kendine inandığında. Özellikle hem seveceğin hem de para kazanacağın bir iş olacak can dostum. Tesadüfen önüne çıkan bu fırsatla resmen yeteneğin, isteklerin, paran ve huzurunun olduğu güzel bir iş olacak can dostum. Sonrasında kendine güvenin gelecek ve bu paradan da güzel hayır göreceksin. Yani hayırlı çıkmış senin için bu iş ve bu işin sana gelmesiyle sen bu işe evet demenle ilk birinci aydan itibaren farkına varacaksın. Hayatın bu işin durumuna göre şekillenecek. Hayırlısı diyelim ama bu işle beraber yeni insanlar, yeni çevre, yeni bir uğraş ve hayatına katacak güzel şeyler ve en güzeli de vizyonun genişleyecek can dostum. Hayatındaki bu gelişim, bu değişim, getirdiği heyecan, çevrenin genişlemesi, hayatının hızlıca değişmesi hepsi peş peşe gelecek. Bazı şeyleri kontrol etmekten vazgeçip akışına bırakarak yaşaman da senin için iyi olacak. Yani akışına bırakarak yaşamaya çalışırsan gerisi kendiliğinden gelecek. Biri büyük, biri küçük iki balığın birden var. Öncelikle kendi arzunla, kendi isteğinle dış etkenlere açıldığında küçük balığını yakalayacaksın. Ve küçük balığının da büyük balığını kendi çektiğini, büyük kısmeti kendi çektiğini söyleyebilirim.
Düzenli olarak para akışını görüyorum. Özellikle ilk 2 hafta biraz daha az ama sonrasında ilk 2 haftadan sonra para akışın daha da hızlanacak. Adında Yozgat'ın Y'si, Edirne'nin E'si olan, isminde soy isminde olan bir arkadaşın sana özellikle bu konuda çok destek olacak can dostum. Büyük bir değişim. Bu değişim de kısa sürede yaşanacak. Bu değişime sen de şaşıracaksın ama sana çok iyi gelecek. Ailenle ilgili, ailedeki bireylerle ilgili yaşanabilecek bir sürpriz gelişme var. Geriye dönüp baktığında sonradan iyi ki yaşamışım dedirtecek bir dönüşüm olacak bu. Son olarak iki ufak gözyaşım var ama bunlar hemen geçecek. Son zamanlarda kırgınsın, streslisin. Bu yüzden gözyaşların ama geçecek. Dilek dilediysen vakti var. Biraz sabır demem gerekiyor. Ama sabrının sonu da selamet diyesim geliyor. Can dostlarım, güzel bir bakım oldu. Benimle aynı düşünceyi düşünüyorsan, evet güzel oldu diyorsan beğen. Yorum yapmak, paylaşım yapmak bizim için de sizin için de eşit derecede çok önemli. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Yarın sabah dediğimiz süreç 9.30 civarı yayındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız.